Merhaba kıymetli öğrencilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi biz en son vektörlerin bileşkesinin bulunmasında kalmıştık. Yolumuza buradan devam edeceğiz ama e, şimdi vektörleri bundan sonra çok iyi anlayabilmek için bazı trigonometrik kavramları iyi biliyor olmak lazım. E, bu on birinci sınıf konusu. Trigonometri de on birinci sınıf konusu. E, biz buralara geldiğimizde henüz trigonometriye tam olarak hakim değilsiniz. Müfredatın gidişi bu şekilde. O yüzden mecburen ben bu konuyu daha iyi anlayabilmeniz için size birazcık trigonometri anlatmak zorunda hissettim kendimi. Yani kısaca fizik için matematik anlatacağım. Bir beş on dakikanızı bunun için alacağım canım arkadaşlarım. Hadi o zaman çok vakit kaybetmeden başlayalım. Şöyle kendimize bir beyaz sayfa açalım. Şöyle büyüteyim. Şimdi değerli arkadaşlarım, bir tane birim çember çizeyim ben size. Birim çember demek yarıçapı bir birim olan çember demektir. Ve bunun orijini burası olsun. Koordinatlarını çizeyim. X, Y koordinatları şu şekilde. Şimdi e, bakın canım arkadaşlarım, ben bu orijine bir tane ip bağlıyorum. Şu şekilde. Ucuna da şöyle bir harf vereyim, P. Şimdi bu tam olarak şu anda yarıçapta ve bir birim uzunluğunda ama ben e, bu ipi geliyorum şuraya taşıyorum. Burada yaptığım şey şu. Ben x ekseni ile, bakın bu eksen x eksenidir. X ekseni ile alfa kadar açı yapacak şekilde yukarıya kaydırdım bu ipimi. Şimdi bunun sinüs ve kosinüs neresinde? Şimdi canım arkadaşlarım, tam olarak bu noktanın artık x eksenindeki uzunluk karşılığı şu kadar mı dikindirdiğim zaman? Evet, bu kadar. Bak şimdi bunun uzunluğu ne? Birim çember olduğu için bir. İşte bu uzunluk canım arkadaşlarım bir çarpı kosinüs alfa. Hadi birin çok büyük bir hükmü yok. Direkt kosinüs alfa diyebilirsiniz. O halde x ekseni için, x ekseniyle açı yapıyorsa x ekseni için kosinüs ekseni diyebilirsiniz aynı zamanda. Ve şu şekilde y ekseninin uzunluğunu tespit etmek istiyorsanız da işte o zaman bir çarpı sinüs alfa, birin bir hükmü yok, direkt sinüs alfa diyebilirsiniz. Bakınız, eğer yaptığınız açı x ekseni ile ise x ekseni kosinüs eksenidir. Y ekseni ise sinüs eksenidir. Peki bu nedir abi? Bu bize ne anlam ifade ediyor? Aslında sinüs ve kosinüs kavramları tam olarak şunu ifade ediyor bize. Ben size yine bir tane bir kartezyen koordinat düzlemi çizeyim şu şekilde. Hatta hatta şurası doğu, burası kuzey olsun. Kuzey. Şimdi ben orijinden arabamla yola çıkıyorum ve şu şekilde Buraya kadar geliyorum. Bak şimdi şuraya geldim. Tam olarak şu noktaya. Ne kadar gittim abi? Diyelim ki yüz kilometre gittim. İyi de bana şu lazım. Ben buraya kadar yüz kilometre gittim ama acaba doğuda ne kadar yer değiştirdim? Kuzeyde ne kadar yer değiştirdim? İşte aslında kosinüs ve sinüs kavramları doğuda ne kadar yer değiştirdiğin veya kuzeyde ne kadar yer değiştirdiğin. Ya da yönünüzü bu tarafa doğru çekerseniz, efendime söyleyeyim batıda ne kadar yer değiştirdin, kuzeyde ne kadar yer değiştirdiğine döner. Ve ben şuranın elli üç derece olduğunu söyleyeyim. Şimdi gel. Buradan aşağıya diki indirdim. Şurası hangi eksendi? X ekseniyle yaptığı için açık. Kosinüs ekseni. O zaman yüz çarpı kosinüs elli üç. Buraya geldim. Şu uzunluk ne benim için? yüz çarpı sinüs elli üç. Şimdi bakınız canım arkadaşlarım. Ben ne yapmış oldum? Kosinüs elli üç değerinin kaç olduğunu bana verecek. Sinüs elli üçün kaç olduğunu bana verecek. Diyelim ki kosinüs elli üç sıfır virgül altı. Şuraya yazıyorum. Kos elli üç sıfır virgül altı. O halde ben doğuda ne kadar yer değiştirmişim? altmış. Sinüs elli üçte sıfır virgül sekiz. O zaman kuzeyde ne kadar gitmişim? seksen. İşte canım arkadaşlarım, sinüs ve kosinüs yardımıyla, yardımıyla ben bir vektörün şöyle bileşenleri denir buna. Doğudaki bileşenini ve kuzeydeki bileşeninin büyüklüğünü tespit edebiliyorum aslında. Kosinüs ve sinüs yardımıyla. İşte bana bunun için lazım kosinüs ve sinüs. Haricen, haricen gelin, gelin. Bak şimdi bura altmış. Şura seksendi. E karşısı şurası da nedir? seksen. Bak şimdi burada ne var abi? Bir tane üçgen var değil mi? Dik üçgen. Geliyorum artık sadece üçgenle çalıştığımı varsayalım. Şöyle. Bana koordinat mı ordinat vermemiş. Üçgen vermiş. Şura kaç abi? elli üç. Şurasını yüz verdi değil mi? Heh, işte ben şimdi şu kenarların uzunluklarını tespit etmek istiyorum. Şu ve şu dik kenarların uzunluklarını tespit etmek istiyorum üçgende. Şimdi bak. Bu elli üç ya. elli üçün komşu kenarı kosinüs kenarıdır ve yüz çarpı kosinüs elli üç. elli üç. Karşısı da sinüs kenarıdır. yüz çarpı sinüs elli üç. Şimdi burası kaç yaptı abi? Söyledim altmış. Bak şimdi kosinüs elli üçü yalnız bırakıyorum. Eşittir altmış bölü yüz. Ana çok ilginç bir şey çıktı. Bak şimdi bak bak. Kosinüs için verdiğim tanıma bak üçgen olduğunda. altmış ne abi? Açının komşu uzunluğu. Komşu dik kenar, dik kenar bölü hipotenüs. Bakın üçgen olduğunda kosinüsün tanımı komşu dik kenar bölü hipotenüs. Sinüs elli üç için ne dedim ben? seksen dedim değil mi? Şimdi sinüs elli üçü serbest bırakayım. <laughs> Serbest bırakmak ne demek? Köpek lan bu. <laughs> Yalnız bırakayım. seksen bölü yüz. Bak şimdi açının karşısı kaç? seksen. O halde ne diyorum sinüs için? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Yani üçgenlerde sinüs dediğimiz zaman açının karşı dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs diyebilirsiniz. Şimdi, şimdi canım arkadaşlarım ben şöyle bir şey yapacağım. Şu birim çembere geri dönüyorum şimdi. Açı burada alfa ya, dar açı. Ben açıyı geniş açı yapıyorum. Şöyle. Şuraya getirdim. Bu durumda şurası ne olsun abi? Burası alfa olsun. Bu sefer alfa dediğim yer burası. Hatta dur ya. Niye böyle bir şey yapıyorum ki? Tertemiz bir sayfa açayım. Tertemiz bir sayfa açayım. Şöyle bir birim çember çizeyim. Yine koordinatları yapalım. Şöyle çizelim. Burası orijin. Bu sefer bak benim ipim buradaydı ya. Buradaydı. Ben bu ipi aldım buraya kadar getirdim. Bu durumda benim artık ipim şurası. Ve ben x ekseniyle nasıl bir açı yaptım canım arkadaşlarım? Diyelim ki alfa kadarlık açı yaptım. Ve bu alfa kadarlık açı yaptım ya. X eksenine dik indirdiğimde şuranın uzunluğu, burasını bir olarak kabul edelim yine birim çember. Neydi? Kosinüs alfaydı. Şurasının dik uzunluğuysa sinüs alfaydı. Şimdi canım arkadaşlarım burayı çok iyi dinleyin. Şurası yüz seksen eksi alfa mı? Evet. Bütünleri. Alfanın bütünleri yüz seksen eksi alfa. Bakın diyorum ki sinüs alfa eşittir bütünlerine. Sinüs yüz seksen eksi alfa. Şimdi canım arkadaşlarım bitmedi. Kontrol edeceğim. Sinüs alfa dediğim şey yani şurası. Pozitif bir değer mi? Evet, burası pozitif. Peki sinüs yüz seksen eksi alfa dediğim şey dar açı değil mi? Evet. Kendime bir tane dar açı çizeyim. Burası da yüz seksen eksi alfa olsun. E bunun karşılığı yine pozitif sinüste. Burada pozitif. Dolayısıyla artık hiç ellememe gerek yok. Sinüs alfa eşittir sinüs yüz seksen eksi alfa. Yani bütünlerine eşit. Gelin şimdi kosinüs için çalışalım. Şimdi hemen şunu yazıyorum. Kosinüs alfa <clears throat> eşittir bütünlerine. Kosinüs yüz seksen eksi alfa. Bunu yazdım ama bitmedi. Kontrol edeceğim. Bakalım. Şimdi kosinüs alfa dediğim şey şurası. Yani negatif. Geniş açı olduğu için negatif. Peki dar açı olmuş olsaydı şöyle. İşte şurası yüz seksen eksi alfa.
Bu durumda indirdiğimde bak kosinüs yüz seksen eksi alfanın pozitif olduğunu görebiliyor muyum? Evet. E bu pozitif, o zaman bunlar birbirine eşit olmaz. Ne yapmam lazım? Bunun önüne eksi koymam lazım. Yani kosinüs de ise bütünlerinin negatifine eşittir. Şimdi trigonometri için size bu kadar bilgi yeter. Ama mesela bak şimdi. Nerede kullanacağım vektörlerde? Örneğin şöyle bir vektör. Yine x, y koordinat düzleminde. Şöyle. Şöyle bir vektör. Ne? F vektörü olsun. Şimdi bu F vektörü acaba x'te ne kadar, y'de ne kadar yol kat etti? Amacım zaten bunu tespit etmek. O yüzden kosinüs ve sinüse ihtiyacım var. Buraya alfa dedim. O zaman bak x'teki mesafesi, bunun uzunluğu f ise f çarpı kosinüs alfa. Hemen buraya geliyorum. F çarpı sinüs alfa. İşte trigonometriyi bunun için kullanacağız. Hadi geçtim artık konumuza dönelim. Bunları aklınızda tutun. Bunlar çok önemli canım arkadaşlarım. Şimdi geliyorum vektörlerin bileşkesinin bulunmasına. Şimdi önce şu soruyu soracağım. Bileşke nedir? Bir çayımdan bir yudum çekeyim. Siz de o arada düşünün. Canım arkadaşlarım bakın şimdi ben buraya bir tane kişi çizeyim. Bunun adı da Ali olsun. Bu Ali'yi abi şu tarafa doğru F bir kuvvetiyle çekiyorum. Şu tarafa bir yönü diyelim. Bu tarafa da F iki kuvvetiyle çekiyorum. Bu tarafın yönü de iki olsun. Bu çocuk ne bir yönünde gider sürtünmesiz bir ortam ne de iki yönünde gider. Hangi yönde gider biliyor musunuz? F bir ve F ikinin bileşkesi yönünde gider. O halde bileşke demek canım arkadaşlarım, bileşke demek iki vektörün veya üç vektörün veya dört vektörün toplamından oluşan bir şey. Bileşke demek bu ikisinin toplamından oluşan bir şey. Bu ikisinin toplamı yönünde hareket eder bu çocuk. İşte o bileşkedir. Şimdi bir bileşkenin bulunması nasıl oluyor? Üç tane yöntem var bunun için. Bunun için üç tane yöntem var. Hemen onlara geçelim. Uç uca ekleme yöntemi. Şimdi canım arkadaşlarım, uç uca ekleme yönteminde çok sayıda vektörü toplayıp bileşkeyi bulabiliyorsunuz. Adı üstünde ucuca ekleme yöntemi. Nasıl buluyor? İstediğiniz vektörden başlayabilirsiniz. Benim canım C'den başlamak istedim. C'yi aldım. Şuradan başladım. Hop C'yi çizdim. Ucuna geldim. A'yı ekledim. Hop ekledim. Ucuna gelip B'yi ekliyorum. Aşağıya doğru B. Şimdi canım arkadaşlarım bak nerede başladım? Başladığım yer burası. Nerede bitti? Burada. Birleştiriyorsunuz şunu. İşte bileşke budur. Bak sağ tarafta daha düzenli göstermiş. Nereden başlamış? A'dan. Başlamış A'dan.
A'nın ucuna B'yi eklemiş. B'nin ucuna C'yi. Nerede bitti? Burada. Başladığı yerle bittiği yeri birleştir. İşte size bileşke vektör. Yani kısaca şurada bir K cismi olsa, bu üç kuvvet bu K cismine etki ederse bu bileşke yönünde bu cisim harekete geçecektir. Bileşke budur işte. Geçtim. Bu ucuca ekleme yöntemiyle çok sayıda vektörü ne yapabilirsiniz? Toplayabilirsiniz. Öyle bir şans veriyor size bu yöntem. Şimdi gelelim bak. Kendimiz deneyelim beş. Bu A ve B e, sorularını ucuca ekleme yöntemiyle yapacağız. Şimdi bak B'den başlıyorum. Buradan başladım. B'yi çizdim. Sonra ucuna A'yı ekliyorum. Şöyle sanıyorum. A'yı ekledim. Sonra bunun ucuna C'yi ekliyorum. O da nasıl canım arkadaşlarım? ikiye bir, ikiye bir olacak şekilde şurada. Bak nerede başladım? Nerede başladım? Burada başladım. Nerede bitti? Burada. O zaman başladığım yerden bittiğim yer benim bileşke vektörümdür. Bu üç vektörün toplamı diyebilirim. Gelin sağdakine geçiyorum. Başlıyorum, A'dan başladım. A'yı çizdim abi. A'yı çizdim. Ucuna neyi ekliyorum? B'yi. Kaç birim? iki, dört, beş. beş birim sola gidiyorum. iki, dört, beş. Onun ucuna da C'yi ekliyorum. Şöyle. Buraya gel. Başladığım yer bura. Bittiğim yer bura. İşte benim R bileşke vektörüm sola doğru bir birim. İşte bu. Bileşke vektörü <clears throat> ucuca ekleme yöntemiyle bu şekilde tespit ediyorsunuz. Geçtim. Çok kolay bir yöntem zaten. Paralel kenar yöntemi. Paralel kenar yöntemi ile sadece iki vektörü toplayabilirsiniz aynı anda. İki vektör toplanır. Peki nasıl olur bu? İki tane vektör A ve B vektörünü aldın. Bunların kıçlarını birleştiriyorsun. Bak burada birleştirmiş. Maviyle çizmiş. Sonra bunu ne yapıyorsun canım arkadaşlarım? Bak şöyle ya. Paralel kenar metodu ya adı üstünde. Bunu paralel kenara tamamlıyorsun. Tamamladın mı? Evet. Buradan başlangıç noktasından şu paralel kenarın köşesine çizdiğim işte bu bileşke vektördür. İkisinin toplamı. Ki zaten ucuca ekleme yöntemiyle de bunun böyle olduğunu görebiliyorsun. Bak B'den başladım. B'yi çizdim. Bunun ucuna geldin, A'yı ekledin. Ekledin. Başladığın yer burası. Bittiğin yer burası. Bak hop birleştir. Yine R'yi bulmuş oldun. Bileşke vektörü bulmuş oldun. Ya hocam madem ki biz ucuca ekleme yöntemiyle bunu bulabiliyoruz. O zaman neden paralel kenar metoduna ihtiyaç duyalım ki diyecek olursanız, paralel kenar metodu size bu iki vektörün hangisinin büyük, hangisinin küçük, acaba eşit mi olduğunu gösteriyor canım arkadaşlarım. Nasıl mı gösteriyor? Şöyle. Neticede bu R bileşke vektörünün A vektörüyle yapmış olduğu bir açı var. Bu on derece olsun. Bir de B vektörüyle yaptığı açı var. Bu da atıyorum on iki derece olsun. E Ne demek bu? Bu şu demek. Bakın şu lafımı hiçbir zaman unutmayın. Bileşke vektör yalakadır. Bileşke vektör niye yalakadır? Çünkü büyük olana yaklaşmak ister. Zengin olana yaklaşmak ister. Güçlü olana yaklaşmak ister. O yüzden yalakadır diyorum ben buna. Şimdi bu R vektörü, bileşke vektör kime yakın? E bakıyorum A'ya on derece uzaklıkta, B'ye on iki. Kime kaymış, yanaşmış şerefsiz? A'ya daha çok yakın. Demek ki A daha zengin. O zaman A vektörünün büyüklüğü B'den daha büyüktür. Eğer her ikisi de on derece olmuş olsaydı hem orada hem orada. Her ikisine de eşit mesafede dururdu. Eğer B vektörü daha büyük olsaydı o zaman şuradaki açı atıyorum sekiz derece olurdu. Unutmayınız, bileşke vektör yalakadır. Büyük olan vektöre daha yakın olur canım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> devam edelim. Devam edelim. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, şöyle genelleme yapacak olursak, şöyle genelleme yapacak olursak, bak şimdi şuraya alfa, şuraya beta diyelim. Alfa eşit beta ise bu durumda F bir vektörüyle ya da B vektörüyle A vektörü birbirine eşittir büyüklük olarak. Eğer alfa büyük beta ise demek ki bu durumda bileşke vektör B'ye daha yakın. Çünkü beta daha küçükse o zaman B vektörü daha büyüktür A vektöründen diyebilirim. Eğer alfa küçük beta ise bu durumda B vektörü demek ki daha küçük A vektöründen diyebilirim. Bunu bu şekilde mutlaka kafanızın bir yerine yazın. Bileşke yalakadır. Geçtim. A ve B vektörlerinin bileşkesinin büyüklüğünü paralel kenar yöntemiyle tespit edin diyor. Hemen bulalım. Paralel kenar oluşturuyorum. Şöyle oluşturdum ve şurayı birleştiriyorum. İşte bileşke bu. R. Uzunluğunu mu bulalım? Büyüklüğünü bulalım. Burası kaç birim? iki, dört, altı. Şu B kaç? sekiz. O zaman altı, sekiz, ondan. R'nin büyüklüğü, bileşkenin büyüklüğü ondur canım arkadaşlar. Peki sorum şu. Şuraya alfa, şuraya beta dersem alfa mı büyük, beta mı büyük? Bakıyorum kime yakın olmalı? Büyük olana. O zaman demek ki beta küçük alfa. Bu kadar basit. Küçük ki ona yakın işte. Geçtim. Böyle bir, ha, o örneği yapmış zaten. Böyle bir soru var. Yine bunu da bileşkenin büyüklüğünü paralel kenar metoduyla bulun demiş. Hemen bak şimdi çiziyorum.
Paralel kenar oluşturdum şöyle. Ve burayı birleştirdim. Ah, R bu. Şimdi bak burası kaç? iki, dört, beş birim. Burası kaç? beş birim. O zaman burada beş. E, dik üçgen oluştu bak. Kaç oldu R'nin büyüklüğü? beş kök iki. Her ikisi de beş olduğu için dikkatinizi çekiyorum. Şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşit ve kırk beş derece. Bu kadar. Eşit olduğu zaman her ikisine de eşit mesafede duracak. Çünkü yalaka. Geçtim. Evet. Geldik kosinüs teoremine. Şimdi kosinüs teoremi için kosinüs teoremi için şunu söyleyebilirim canım arkadaşlar. Bak biz biliyoruz ki bir dik üçgen çizeyim ben. Şöyle bir dik üçgen çizeyim. Şurası doksan. A, B, C olsun. Pisagor teoremine göre neyi biliyoruz biz? C kare eşittir A kare artı B kare. Aslında bunun orijinali bu değil. Devam ediyorum. Eksi iki çarpı A çarpı B çarpı kosinüs. Bak C kareyi mi arıyorum ben? Şu doksan. E, kosinüs doksan sıfır olduğu için şura komple sıfır oldu ve dolayısıyla C kare eşittir A kare artı B kare çıktı. Kosinüs teoremi bu işte. Aha, acaba burası doksan değil de alfa olsaydı o zaman ne olacaktı? Bak şimdi şöyle yapıyorum. Aynı üçgenin sadece şu dik kenarını biraz bu tarafa getirdim. Şuraya da alfa dedim. Bu A, bu B, bu C. Şimdi ben neyi bulmak istiyorum? C'yi değil mi? Şurayı. Şurayı. Yazıyorum bak. C kare eşittir A kare artı B kare. Eksi iki A B kosinüs alfa. İşte bu şekilde buluyorum canım arkadaşlarım ben, ben kenar uzunluklarını. İşte bu kosinüs teoremidir. E hocam bunu vektörlerle nasıl ilişkilendireceğiz? Şu şekilde ilişkilendireceğiz. Bakınız şimdi. Bunları paralel kenar metoduyla, şu bak örneğe bakın. Paralel kenar metoduyla neyini buluyorum? Şeyi, e, bileşkesini. Şöyle çizdim mi? R bileşke bu mu? Evet bu. Bak şimdi. Burası R. Burası ne? F bir altı. Buranın uzunluğuna F iki on. Şimdi şurayı karalayayım. Kafanız karışmasın. Şimdi bak. Paralel kenar metodunda biliyorsunuz ki paralel kenarda şöyle bir özellik var. Burası atıyorum altmış ise o zaman burası yüz yirmi olacak. yüz seksene tamamlayan. Bu durumda, bu durumda bak şurası altmış ise şu açı nedir? yüz yirmi. Bak şimdi şu kırmızıyla taradığım üçgende ben neyi bulacağım? R'yi bulacağım. Bak yazıyorum. R kare eşittir altının karesi. Bak tıpkı şuradaki gibi. Artı onun karesi eksi iki çarpı altı çarpı on çarpı kosinüs yüz yirmi. İşte buradan ben R'yi tespit edeceğim. E hocam bana yüz yirmiyi vermemiş ki. Bana sadece şunu verse ne yapacağım? Bak şuraları sildim şimdi. Bana sadece şu ikisinin arasındaki açıyı vermiş. altmış. E bunu kullanmak istiyorum. Tamamdır. Ben şunu söylemiştim, hatırlayınız. Bütünlerine eşitti. Bak sinüs altmış neye eşitti? Sinüs yüz yirmiye. Bütünlerine eşit. Ama kosinüs altmış neye eşitti? Eksi sinüs yüz yirmiye. Şey özür dilerim. Eksi kosinüs yüz yirmiye. Şöyle sileyim, ne biçim yazdık. Hah. Eksi kosinüs yüz yirmi. E şimdi bak şurası kosinüs yüz yirmi mi? Bunun yerine eksi sina, şey kosinüs altmış yazsam e ne oldu benim e, bileşke vektörümün karesi? altının karesi artı onun karesi. Buradaki eksi ile buradaki eksi çarpıldığı zaman ne oldu? Artı oldu. Şura artı oldu. Şurası da kosinüs altmış oldu. Artık buna kosinüs altmış yazabilirim. Çarpı kosinüs altmış. İşte bu kadar basit canım arkadaşlarım. Eğer size böyle iki vektör verirse şurayı artı yapıp aradaki açının kosinüsünü buraya yapıştırabilirsiniz. Hadi gelin sonucu bulalım. Ne yaptı abi? otuz altı. Artı onun karesi yüz, yüz otuz altı. Artı iki çarpı altı on iki, şurası yüz yirmi yaptı. Şimdi kosinüs altmışı vermiş bana bir bölü iki. yüz yirmi çarpı bir bölü ikiden altmış. Buraya da altmış yazdım. Ne yaptı abi? yüz doksan altı eşittir R kare. Bu durumda her iki tarafın karekökünü alırsanız kaç yapar? on dört mi yapar? R eşittir on dört büyüklüğündedir. Bu kadar basit işte. Kosinüs teoremi dediğimiz şey bu. Geçtim. Evet. Kuvvetlerin toplanmasında paralel kenarda kuvvetlerin toplanmasında bazı özel durumlar var. Ama videoları çok uzun tutmak istemediğim için burada bırakıyorum. Üçüncü videoda buraya geçeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Ailelerinize selamlar, hürmetler. Hepinizin gözlerinden öperim.